Herkese merhaba arkadaşlar. Siz AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalındasınız. Peki ben neredeyim? Benim evin ikinci mutfağındayım. Bu mutfak bodrum katında bulunuyor. Neden ben buradayım? Biraz evet garip gelebilir size. Neden buradayım? Çünkü oğlumun doğum günü partisini yapacağız kapalı bir oyun alanında. Ve parti için bütün hazırlıkları da burada yapmam lazım. Çünkü bütün malzemeler burada. Video çekmek istedim. Haliyle de bütün malzemeleri yukarıya çıkar, tekrar oradan çek. Bu biraz yorucuydu. Dedim daha doğal olsun. En başından buradan hazırlayalım videoyu. O yüzden buradayım. Burayı ben daha çok mutfak olarak kullanmıyorum. Daha çok mutfak malzemelerini, fazla mutfak malzemelerini koyduğum bir alan olarak kullanıyorum. İşte büyük tencereler, büyük kaplar, ne bileyim kek kalıpları 40 yılda bir kullanırsın ama mutfakta da çok yer kaplar. O tarz ürünlerin olduğu yer genelde. Ama olur da kullanmak istersem de bu da mümkün. Çünkü burada fırın var, ocak var, burada lavabo var, her şey var. Bu arada bakın ne göstereceğim size. Bakın şunlar benim ev yapımı sirkem. Sirke anasını gördünüz. Bu sirke anısını görünce ayrı bir mutlu oluyorum ben. Ben de bu oluyor yani. Şu elma sirkesiydi arkadaşlar. Burada ayva sirkesi var. Bu da karışık kuşburnu dahil birçok meyve var. Şurası bulaşık makinesi alanı. Buraya da kullanmadığım bazı boş şişeler, işte bu lazım olur düşüncesi var ya, ona dair birkaç boş şişe vesaire, kullanmadığım tencere, tava bir şeyleri buraya bıraktım. Buranın bodrum katı olduğunu herhalde bu pencere ispatlar. Ama boş verin onu, ben asıl size ne göstereceğim. Bakın burada ne var. Bunu sanırım asla tahmin edemezsiniz. Arkadaşlar hiç alakası yok ama burada banyo var. Yani evin burasına niye böyle bir banyo yaptılar hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yoktu. Aldığımız zaman banyo şeklindeydi. Almanlar bodrum katını parti alanı olarak kullanmışlar. İçeride başka bir parti odası da var. Herhalde artık parti ve banyo bilemiyorum, bir bağlantı kuramadım ama çok fazla misafirleri falan da geliyordu belki parti için. Hiç fikrim yok. Her neyse. Burada bir banyo var. Ben bu banyo alanını işte temizlik kovaları, temizlik bezleri, işte paspaslar falan derken onlarla doldurdum. Yani tabii ki banyo olarak kullanmıyoruz ama burası bir banyo. Her neyse konumuzu geri toparlayalım arkadaşlar. Artık parti hazırlığına başlamam lazım. Doğum günü için işte abur cuburlar orada, annelerin yiyeceği bir şeyler. Aslında sadece ben ve iki arkadaşım olacak. 9 tane de çocuk olacak. Yani çocukların yiyecekleri ve büyüklerin yiyecekleri olarak iki türlü hazırlık yapacağım. Bakalım neler olacak. Dondurucudan pastaları çıkaracağım arkadaşlar. Pastalarımız burada.
Şunları ben bir çıkarayım, sonra size hangi pastaları seçtiğimi göstereceğim. Şu pastaları aldım arkadaşlar. Şu böyle böğürtlenli gibi bir şey. Orman meyveli. Bu da çocuklar herhalde buna bayılır. Gökkuşağı pasta aslında güzel olduğunu düşünmüyorum tadının ama çocuklar böyle şeyleri çok seviyor. Bu da çikolatalı pasta. Bunlar çok büyük pastalar değil. O yüzden 3 tane çıkardım. Bu 3 tanesi de yeterli diye düşünüyorum. Şimdi şu abur cuburları ve kağıt tabak bardakları bu çantaya alacağım. Bir taraftan ocakta ne pişiyor? Sarma pişiyor. Dondurucudan çıkardım. Patates salatası yapacağım ve dondurucudan börek de çıkardım. Onun dışında arkadaşım da birkaç parça bir şeyler getirecek. İçecek bölümünü de terastan alacağım. Sonrasında herhalde bitti. Şunu sizinle paylaşmadan edemem. Bakın ne oldu. Şuna çay demleyeyim diye çıkardım bu termosu. Tamam, buraya kadar bir şey yok. Peki ne zaman var? Kapağını açtım. İçinde çikolatalar. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Geçtiğimiz yaz ben bu termosu Türkiye'ye götürmek için hazırlamıştım. Valizde yer kaplamasın diye çikolataları da bunun içine doldurdum. Ama son dakika kilo olayına takıldım. Kilom yetmedi. O yüzden bunu valizden çıkarmam gerekti. Haliyle orada bu çikolataları kim düşünecek? Bu da bunun içinde kaldı. Şimdi açınca içim cız etti. Çantaya abur cuburları koyduk. Peki şimdi ne yapıyoruz? Sarma, börek bunları paketleyip sonrasında yola çıkıyoruz. Bu böreği internetten sipariş ettim. Dondurucudan çıkardım. Şu an donmuş halde. Bu bir su böreği arkadaşlar. Dilimleyip kutuya alacağım. Oraya varana kadar zaten rahatlıkla çözülür. Bu da dondurucudan çıkardığım sarma. Bunu da tam çözülmeden tencereye alıp pişirmem lazım. Bu arada dondurucudaki sarma nasıl pişer? Bunu yemek tarifleri yaparken, yani o paylaşımları yaparken bunun videosunu çekmiştim. O yüzden bunun da linkini atıyorum. Belki ilginizi çeker. Geçtiğimiz haftalarda paylaştığım bir alışveriş videosu vardı. Eğer onu izlediyseniz bunu o zaman almıştım arkadaşlar Kaufland'dan. Ve şimdi kızartacağım. Elimle çok hafif açıp kızartıyorum. Pişi ve ekmek arası bir şey oluyor ve gayet güzel oluyor. Arkadaşlar hazırlığımız tamam. Yiyeceklerin, içeceklerin hepsi bu çantaların içinde. Zannedersiniz kamp alanına gideceğiz. Sadece birkaç saat oyun alanında durup geleceğiz. Ama millet olarak böyleyiz. Arkadaşlar Mönchengladbach'a gidiyoruz. Oyun yeri orada ve 40 dakikalık yolculuğumuzun 20. dakikasındayız. Arkadaşlar çocuk oyun alanına geldik. Burası gördüğünüz gibi çok kalabalık. Haliyle de çok gürültülü.
Kendimize ileride bir boş masa bulduk. Çocuklar oyuna geçti. Biz de masayı hazırladık. Burası güzel bir yer. Çocuklar çok eğleniyor. Çocuklar eğlenince anneler babalar da rahatça oturabiliyor. O yönüyle çok güzel. O yönüyle çok seviyorum zaten. Bu arada giriş ücretini merak edenler yetişkinler için 4 euro, küçükler için ise ne kadar? 7,5 euro. 1,5 yaş altı çocuklar da bebekler de artık ücretsiz. Eve geldik, parti bitti ama benim mesaim sanki yeni başladı. Şimdi şu ortalığı toparlayacağım. Sonra kendime bir kahve yapacağım. İnanılmaz yoruldum. Yani değdi mi değdi ama gerçekten yorgunum. Hemen şurayı toparlıyorum. Ortalığı topladıktan sonra önce çocukları uyuttum. Uyuturken oğlum dedi ki anne bugün benim en güzel günümdü dedi. İnanın bütün yorgunluğum, her şey bitti. Ben de çok mutlu oldum. Fiziksel yorgunluk her türlü geçer. Allah gönül yorgunluğu vermesin. Haftaya yepyeni bir konuyla tekrar görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.